Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu anda fil dişi deneyi yapıyoruz.
Şu anda. Evet.
Yalnız kimyasal yaptığımız için uzak durmamız gerekiyor.
Evet.
Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Elimizde hidrojen peroksit var.
Evet tamam.
Hidrojen peroksitimizi koyuyoruz.
Ama ben uzak duracağım arkadaşlar.
Çek uzak dur.
Ondan uzak duracağım.
Hidrojen peroksitimizi içine koyduk.
Ben ondan uzak duracağım arkadaşlar. Çünkü tehlikeli bir şey.
Deterjanımız var.
Evet, deterjan.
Bulaşık sıvı deterjanı.
Evet, ulaştır ben arkadaşlar. Dur. Bulaşık sıvı deterjanı döküyoruz bu.
Çekiyor çekiyor sen git.
Ama şimdi biraz yanmaya başladı gibi.
Ya.
Ya ama yanmıyordu.
Yanar o.
Sonra saf suyumuz var.
Asit çünkü.
Ama neden yanıyor? Kaşınıyor ama. Ama çok da yanmıyor, acımıyor.
Aren ya benim sözümü dinlemiyorsun.
Acımaya başlıyor mu?
Gıda boyamız yok. Gıda boyamız olsa daha iyi olurdu.
Evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın sapsarı oldu. Aa bak.
Aren şimdi oraya git. Orada bekle.
O şey sapsarı oldu.
Şimdi orada orada bekle. Aren orada bekle.
Evet arkadaşlar.
Git orada bekle.
Hadi. Heh.
Aren gel yanıma.
Arkadaşlar.
Biraz da orada. Aren şurada bekle. Gel. Gel şurada bekle. Şurada. Gel. Şurada bekle. Sakın gitme orada. Tamam burada bekle. Bekle orada.
Yanmaya başladı.
Potasyum iyorumuz var. Potasyum iyodür.
Evet arkadaşlar, beni görüyor musunuz?
Şimdi tepkimeyi bu başlatacak.
Çekil. Çekil.
Oh! Oh!
<laughs>
İşe yaradı.
Sonunda başardınız. Tebrikler.
Ama benim elim yanıyor şu anda.
Bana ne? Babanın sorumluluğundasın şu an.
Su, su var mı? Aa bak sarı oldu.
Evet.
Kola da dökebilir misin içine?
Valla.
YouTube kanalına at Aren.
Parmağım yanıyor baba.
Bak halen köpürüyor.
Baba parmağım yanıyor.
Git şuradaki suyla elini ısla bak. Şuradaki çeşmeyi aç, elini yıka.
Tamam çabuk.
Nasıl yaptık mı sonunda?